Hmm, evet, Honda'nın Prologue elektrikli aracı var. Güzel yapmışlar burayı. Görüyor musun? Ön taraf güzel yani. Far sistemi birazcık daha toplu olmuş, güzel olmuş. Rengi de güzel, mavi. Jantlar Bridgestone. Büyük ihtimalle buradan şarj oluyordur. Evet. Karartılmış aynalar. Şimdi özelliklerine geçmeden kaç mil yapıyor ona bakalım. Şöyle arkadan görünüşüne de bakalım. Adı da Prologue arkadaşlar. Prologue. Prologue Touring. Honda yazısı çok çirkin olmuş ya. Ya ne bileyim. Karartabilirlermiş ama karartmamışlar. Birazcık çirkin olmuş. Şimdi bilgi vereyim ben size. Şurada da yazıyordu. Toplam mil arkadaşlar full charge ile iki yüz seksen bir. Yani bir elektrikli araca göre bence çok düşük. iki yüz seksen bir mil. Tesla'lar üç yüz elli dört yüz mil yapıyor. Bu biraz düşük gibi. Yani bunun, bu, bunun mili birazcık düşük gibi ama güzel bir araba yani. Fiyatını da söyleyeyim, elli altı bin dolar. Vah, ne güzel kokuyorsun içi ya. Evet, isotik bağlantıları da burada. Güzel yani, farklı bir kumaşı var. Koltuk dizaynının kaliteli koltuklar. Ama Honda'dan çok bir şey beklemeyin ya. Şuraya bak, hep klasik yani. Şuraya bir kapak yap, birazcık malzemeli geliştir kardeşim, bu ne ya? Boydan boya cam tavan. Bakın elektrikli araç olduğu için şurada kocaman bir şaft tüneli yok, görüyor musun? Ama bu ne ya? Bu ayıp ayıp. Yani şuraya bir dijital bir klima göstergesi koy, bir şey koy ya. Honda. Her şeyden kaçıyorsun ya. Şu malzeme kalitesine bak. Honda böyle olmaz Honda. Honda'nın şarj ünitesi de burada. Bakın şöyle göstereyim.
Şöyle içine de girelim. Bakalım. Ha, fiyatını söyleyeyim bak. Yani elli bin dolar bu arabayı verilir mi arkadaş? Bilmiyorum ki. Elektrikli elektrikli bak, burası çok güzel. Şurası yumuşak güzel. Piyano black. Parmak izi bırakıyor diyorum. Yapmayın kardeşim, yapmayın ya. Evet, elektrikli koltuk ayarlanabiliyor. Bu da olsun artık yani. elli yedi bin dolar buna vereceksin. Vergisiyle altmış bin doların üzerinde. Yani bir zahmet de olsun yani, değil mi? Şimdi bak, içine oturalım. Evet. Kocaman bir ekran var. Güzel. yüzde doksan şarjımız varmış. yüzde doksan şarj ile iki yüz elli mil gidebiliyormuşsun. Güzel. Bu ekranı biraz abartmışlar. Kocaman bir ekran koymuşlar. Yani biraz abartılı olmuş. İşte iklimlendirme ayarları burada. Type-C, Type-C. Her şey burada. Malzeme kalitesi çok kötü ya. Yani plastik. Plastik. iki tane bardaklık güzel. Kol dayama. Temizleme bezleri güzel, derin. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar. Bakalım. Ayarlama ayarlama hiçbir şey izin vermiyor. Tabii ki açık olmadığı için. Şurada da piyano black kullanılmış. İşte far ayarları. El freni burada. Elektronik el freni. Yani ne bileyim abi. Yani elli yedi bin dolar elektrikli araç tamam da elli yedi bin dolar kim verir ya? Start stop burada. Bu boydan boya piyano black yapmışlar. Yani dokundukça parmak iziniz kalsın diye ellerinden geleni yapmışlar. Arkadaş yapmayın böyle şeyler. Evet, e, kontak araba çalışmadığı için ekran da gitti. Ekrandaki şeyleri gösteremiyorum. Şöyle yani çok basit bir araba. Yani bu buraya bir telefon koysam bu kayar gider ya. En azından şuraya bir hızlı şarj imkanı da yok galiba, biliyor musunuz? Yani cep şey cep telefonu kablosuz şarj özelliği de yok gibi. Burada zannetmiyorum ki olsun yani. Şurada galiba ambiyans aydınlatma var.
Menfezler burada. Boydan boya piyano bilek. Ne bileyim, elli yedi bin dolar hak ediyor mu bu araba? Bence hak etmiyor. Direksiyon zaten standart. Yani birçok şey standart aslında. Ne değişmiş derseniz şuralar işte birazcık yumuşak malzeme kullanılmış. Güzel. Ancak diğer malzeme kaliteleri o kadar kötü ki anlatamam yani. Şuraya bir dijital ekran koymuşlar işte. Direksiyon aynı. Ee, her şey aynı. Ha, bir özellik daha gelmiş. Mercedes'in yıllardır kullandığı özellik. Ee, vitesi buradan değiştiriyorsunuz. Sağ tarafa almışlar. Vites kolu yapmışlar orayı. Ee, Mercedes'in yıllardır, Chevrolet'in yıllardır kullandığı yöntem. elli yedi bin dolar. Yani ne bileyim. Tuhaf. Rengi güzel ama mavi. iki yüz seksen bir mile toplamda yüzde yüz şarjla gidebiliyorsunuz. Bak hemen kirletmişler ya. Bu ne ya? Pek bir özelliği yok yani. Bildiğiniz Honda'nın elektrikli versiyonu. elli yedi bin dolar. Ne bileyim. Bana biraz fazla geldi ya. Vallahi siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum da. Oradan da arkadaş bana bakıyor. Alıcı değilim, alıcı değilim. Bak gösterge geri geldi kapıyı açınca. Pek bir şey de yapamıyoruz çünkü herhalde kontak, e, kapalı olduğu için, anahtar olmadığı için. Şu ekranın görüntüsüne bak ya arkadaş. Pek bir şey göremiyoruz yani. Malzeme kalitesi birazcık daha iyileştirilmiş. Bak şu aşağıda da bir eşya gözü varmış. Bak onu kaçırmıştım. Yani malzeme kalitesi birazcık geliştirilmiş de full charge'la iki yüz seksen bir mil bence çok değil ya. Yani ne bileyim, tabii ki Tesla'ya kimse yarışamaz da şu aşamada. Almak isteyen olursa güzel yani. elli yedi bin dolar S U V dört çekerli. Bak şöyle göstereyim uzaktan şöyle.